Evet arkadaşlar, İstanbul'da yeni bir dönem başladı. Yaklaşık 18.500 taksinin bulunduğu, ticari taksinin bulunduğu İstanbul'da bugün itibariyle, dün geceden itibaren daha doğrusu, tek plaka çift plaka uygulaması başladı. Bugün yolda gördüğünüz bütün ticari taksilerin plakası tek plaka. Dolayısıyla bugün plakasının son rakamı tek olanlar trafikte olacak, çalışabilecekler. Gördüğünüz gibi TB 71 geçti önümüzden. 71 gibi, 19 gibi, 23 gibi, 35 gibi plakası tek rakam olan araçlar bugün çalışacak. Yarın o araçlar çalışamayacak. Diğer araçlar çalışacak. Plakası çift rakam olanlar çalışacak. 12, 14, 16, 18 gibi. Böylelikle İstanbul'da bulunan 18.500 taksinin yaklaşık yarısı, 9.000 tanesi her gün trafikte olacak. Bu da hem zaten yolcu sayısı azalan taksicilerin çok daha fazla yakıt harcayıp masraf yapmalarını engelleyecek. Hem de yakıtı bir kenara bıraksak da insanların, neyse orada diyecek bir şey bulamadım. <laughs> Şu an Fındıkzade'den akşam saat 6'ya 10 var. Topkapı istikametine doğru gidiyorum. Trafik gayet boş. Bakmışken otobüslere de bakalım. Otobüsler de bomboş ve otobüs duraklarında bekleyen insan sayısı da yok denecek kadar az. Ama tabii özel araçla çıkanlar ve birazcık da ışıkların burada çok sık olması az da olsa bir trafik yapmış. Evet, plakalar hep tek plaka. Şuradakileri de çektikten sonra videoyu kapatayım. Evet, 87, 09, 35, 63 gibi tek plakalar trafikte. Bugün onlar çalışıyor. Yarın çift plaka olan 9000 araç trafiğe çıkacak. Bugün çalışanlar yarın çalışmayacaklar, bakın.